Şimdi soruları biliyorsunuz, seçenekler var. O mu bu mu diyoruz. Siz bunlardan bir tanesini basacaksınız, söyleyeceksiniz. Ama yanlış yanıt verirseniz o tarafa 25 puan kazandırın.
Ay.
Aynı şey sizin için de geçerli. O yüzden düşünerek yanıt verin arkadaşlar. Bir daha uyarmıyorum. İlk soru geliyor. O mu bu mu? Erbil, Neriman. Hangisinin bir anlamı da pehlivandır?
Neriman.
Neriman! Cesur, yiğit anlamına gelir. Pehlivan. İşte seçenekler. Ay, ay bunları da okumak hep bana mı düşecek, bana mı denk gelecek? Soruya bak. Kalça, göğüs. Tavuğun neresinden tatlı yapılır?
Göğüs.
Göğüs. Seçenekler geliyor. Kim basacak? Ama dikkatli basın. Yanlış yanıt verirseniz o tarafa gidecek. Tarkan, Jaws. Jaws'ı biliyor musunuz?
Jobs.
Köpek balığı.
Köpek balığı değil mi?
Songül, Jaws kimdir?
Bilmiyorum.
Köpek balığı.
Jaws'ı hiç duymadın mı?
Hayır.
Aa, Jaws bu filmlerde insan yiyen kedi. Köpek, pardon köpek. Jaws, köpek balığı diye filmi vardı ya Jaws. O. Tarkan'ı biliyor musun?
Evet.
Ya yalan atma şimdi, attı. Tarkan'ı da bilmiyor. Tarkan.
Türk filmindeki Tarkan.
Evet. Türk filmindeki Tarkan o mu?
Evet.
Megastar da var bir tane.
Aa, Megastar da var, doğru. Ama Tarkan'ı Türk filmlerinde rahmetli yönetmen, sinema oyuncusu Kartal Tibet canlandırırdı.
Evet.
Canım hocam, nurlar içinde yatsın, rahmetle anıyorum. Hababam sınıflarını yönetirdi. Bizim filmlerimizi de o yönetmişti. Hababam sınıflarında onunla oynamıştık. İşte seçenekler: Tarkan, Jaws. Soru: hangisi yakalarsa öper? 2 numara.
Yakalarsam Tarkan.
Tarkan! Seçenekler geliyor. Allı turnam, huma. Huma.
Huma.
Huma. Allı turnam, huma. Türkiye'ye göre hangi kuşa şeker, kaymak, bal siparişi verilir?
Hı?
4.
Allı turnam.
Allı turnam, bravo.
Seçenekler geliyor efendim. Önce seçenekler, sonra basacağız. Yanlış basarsanız puan karşı masaya gider. Adem, Havva. Hangisinin elması erkek vücudundadır? Didem. Didem mi? Yok bu taraf.
Karşı.
Soru bir daha alabilir miyim Mehmet Ali Bey?
Seçenekler Adem, Havva. Hangisinin elması erkek vücudundadır?
Adem.
Adem elması. Sorunun seçenekleri geliyor. Dikkat! G, yumuşak G. Bir G var, bir de yumuşak G var.
Bir de yumuşak G.
Hangisi, dikkat, B harfinden sonraki 6. harftir? 2 numara.
Yumuşak G.
Yumuşak G.
Nasıl atladım ya?
Aa!
B harfi değil mi?
Saydım bir de ya.
Çok teşekkür ederim oğlum.
Emin.
Yani hiç uğraşmadan 25 puan size
Zaten annem onu
Vallahi
geçti.
G'yi
sayana kadar
ben onu
sayamadım.
süre biterdi.
şimdi saymaya başlıyordum.
B. C.
Ya helal olsun. Tebrik ederim. Çorlu'dan geldiniz.
İşte bizde H yok ya, onu atladım.